Rüyada eski patronunu görmek, hayatında yeniden kontrol almak istediğini ve bazı kararlar için yönlendirmeye ihtiyaç duyduğunu gösterir. Bu rüya aslında senin güçlü yanlarını hatırlatan bir işarettir. Çünkü patron figürü sorumlulukları, düzeni ve otoriteyi ifade eder. Eski patronunla konuştuğunu görmek, yakın zamanda kariyerinle ilgili yeni bir teklif alabileceğine işarettir. Bu bazen yeni bir iş kapısı, bazen de mevcut düzeninde bir yükseliş anlamına gelir. Eğer patronun sana rüyada gülümsüyorsa, bu başarıya yaklaşmak demektir. Fakat sert davranıyorsa, uzun süredir ertelediğin bir kararın seni beklediğini gösterir. Rüyada eski patronundan bir şey duymak veya onun bir uyarısını görmek, hayatında farkına varman gereken küçük ama önemli bir detay olduğunu gösterir. Belki de bir konuda fazlasıyla sabırlı davranıyorsun ve artık adım atman gerekiyor. Eski iş arkadaşlarının patronun yanında olduğunu görmek, çevrenden alacağın desteğin artacağına işarettir. Patronun seni işe yeniden çağırması ise geçmişte bıraktığın bir fırsatın tekrar karşına çıkacağı anlamına gelir. Bu rüya genel olarak sana şunu anlatır. Kendini küçümseme. Emek verdiğin şeylerin karşılığı yakında karşına çıkıyor. Peki sen rüyanda eski patronunu nasıl gördün? Yorumlara yaz, birlikte yorumlayalım.